Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta biraz takılacağız. Yani Brookhaven'a gireceğiz. Size premium özelliklerini falan göstereceğim. Bu arada videoya girerken arkadaşlarım iki yüzlü yüz doksan dokuza düştü. Abi kim çıktı iki dakikada? Bu arada hesabın adını görmüşsünüzdür. Arkadaşlık atabilirsiniz. Hem boş yapmadan Brookhaven'a giriyoruz. Abi ara Speed de aldım ben. yüz yetmiş beş Robux ama arabalar kaç basıyordu lan? Onu bile unuttum heyecandan. Kaç basıyordu lan? He, iki yüz abi. Bu kız değil mi? Aynen. Abi git. Ronaldo'nun şu forması çok iyi ama be. Fazla iyi oğlum. Neyse. Şimdi ben de premium var, hatta şöyle göstereyim. Mesela rastgele bir şeyler yazalım. Bakın premium yirmi otuz Mehmet yazıyor. Hatta şu şunu alayım. Bakın speed olmadan bu max otuz beşe çıkıyor. otuz beşe çıkıyor. Ama ben speed aldım. kırk beş. Çok iyi. Ee, ondan sonra kıyafetlerde şöyle yıldızlı eşyaları alabiliyorsunuz. Mesela şunu alayım. Ya da şunu alayım. İşte öyle şeyler yapabiliyorsunuz. Şey alırsanız. Ee, premium. Premiumlu araçlar falan çok iyi. Ee, iki yüz yetmiş beş Robux'a değer mi? Bence fazlasıyla değer. Mesela ama sekiz Robux'a şu Game Pass alırsanız değmiyor abi. Baksana şunlara. En iyisi burada Tesla bence. Başka da iyi bir araç yok oğlum. Değmez. Allah bismillah. Hay seline. Allah'ım yarabbim. Dur bir sel olmayan yere gidelim. Heh, tamam. Şimdi size gösterebilirim. Şimdi araçlara geçelim. Mesela hangi araç olsun? Böyle üstü kapalı yağmur yağıyor. Şu Bugatti. Bugatti olduğu anlaşılmıyor. Beyaza boyatırsam anlaşılır. Bakın Bugatti. Üf, şurada turboyu üçe getirirsek. Dur, turbo işliyor mu? Ona bakacağım. Normal bir araç elli beş basar. Yok, bayağı işliyor. Fazla işli. İşliyor. Oo, iyi. Çok iyi. İşliyor. Ama bunu iki yüz yaparsanız bir tık uçarsanız. Lan bir çık. Lan. Bir de adam gibi sürebilsem göstereceğim. Ee, adam gibi sürmem lazım şu an. Süremiyorum. Abi yavaş.
Arkadaşlar ben bir şunu düz yol bulup geleyim. Arkadaşlar haritayı turladım. Düz yer yok. Mecbur burada kaldım yani. Bu arada premium'da şu duman mı bu? Ben bastım. Ha, ateş. Şu tekerlek falan çıkartıyor. En düz yol burası. Neyse. iki yüz bayağı basıyor. Ama çarpacağız şuraya. Tank. Aynen. Çok iyi. Oha uçuyoruz. Bu da premium. Bu da. Bir de premium. Oha ne çarptık lan. Bir de premiumlu helikopter var. Şimdi onu alacağım. Allah yavaş. Bu arada Messi fanlarına bir şey diyemem şu an. Messi forması alamadım. Robux'um yetmedi. Varmış zaten. Şu zengin helikopterini. Tamam. Uçuyoruz. Şimdi hızını seksen yapabiliyorum max. Galiba. Dur. Şu an sıfırda ama birazdan yüklenir. Heh, seksen. seksenle gidiyoruz şu an. Şehrisel bastı oğlum. Başka premium bir şeyler var mı? Varsa söyleyin arkadaşlar. Bunu helikopteri aldığımız yere koymayacağım. Neden bilmiyorum. Bir tane evin üstüne koymak istiyorum. Olmadı. Dur uç uç. Biraz geç, yok lan erken bastık. <clears throat> Ve What dedin gülüm? Arap serverına mı denk geldik cidden? Türkler de var. Türk. Türkler de var abi. Başka premium'da ne var? Şurada benim premium çok güzel şeylerim var. Heh. Mesela size kod da verebilirim ne isterseniz. Şimdi başka bir şey daha girelim. Böyle simülasyon oyunu falan da olabilir. Oyun önerilerinizi verin. Yani neye girsek acaba? Şu Please Donate'da bağış yapalım diyeceğim de Robux'um yok. Arkadaşlar durun, kırk Robux alıp geliyorum. Arkadaşlar kırk Robux'u aldım. Şimdi ne yapsak o kırk Robux'la? Şu an Messi forması alabilirim.
Var mı ki? Messi çıkar mı? Dur. Normal Messi yazınca saçma sapan sa- saçlar çıkıyor. Messi P S G yazayım bari. O S G ne birader? P S G. Artık çıksın ama. Saçma sapan saçlar çıkıyor. Baksanıza. Forma çıkmıyor abi. Heh. Abi. Kötüler ya. Bak en güzeli şu da yirmi Robux ne birader? Verilmez buna yirmi Robux. Ee, şu da güzel. Bakayım. Ama ben böyle uzun kollu seviyorum. Uzun kol alacak abi. Şu mesela. Ya da şu. Ama beş Robux'luk arıyorum. Ronaldo'nun vardı. Şurada orada Portekiz milli takım. Kısa kol abi. Ne bileyim. Abi düzgün yok mu? Heh. Bu tip ne oğlum? Buna yedi Robux veren maldır he. Hem çok kötü yapmış lan. Yok. Cidden yok. Ay. Bu da çok kötü lan. Bir saniye. Bu bayağı iyi. Bu ne la? Bu ne oğlum? Tüh, anlamadım. Ben anlamadım. Abi yok, Messi formaları cidden kötü. Abi Barcelona'da çok güzelleri var. Onlar da en düşük yedi Robux. üç dakikadır şunu ay on Robux olmasan alırdım ya. on Robux olmuş. Şunun güzelliğine bakın. Abi çok iyi. Aha. Bu ne kanka? Ne bu? Bir saniye. Ben bunu alayım ya. Bayağı iyi. Dur alıyorum. Alınmıyor la. Alınmıyor oğlum. Oğlum tıklıyorum, niye alınmıyor?
Sen ne? üç kişi mi aldı bunu? Oha. Ne? Abi bunlar arkasında ne yazıyor? Bir saniye oğlum, bu çok mu kötü? Üstten bir şey çıktı. Bu neden bu kadar kötü oğlum? Abi alınmıyor. Neden alınmıyor? Abi bakın tıklıyorum. Tıklıyorum. Tıklıyorum abi. Taraladım artık. Abi bununla zaman geçireceksem bu ne? Bu arada her videomuz on beş dakika olacak. Oha lan, Neymar saçı buldum. Neymar iki bin kaç lan? Unuttum. Keşke şunu alaydım. Bu bayağı iyi. Benimkinden bir farkı var mı? Az var. Bu elli beş Robux benim saçım. Arkadaşlar Please Donate'de isteyenler Robux atarım. kırk Robux aldım. Max on Robux ya da daha fazla Robux alacağım. Böyle bir her bir kişiye yirmi falan atarım. Hatta girelim şöyle. Ben yer oluşturmayacağım. Fake Robux mu what? What? Oğlum dur ya. Girmiyorum lan. beş dakika kaldı videonun bitmesine. Ne yapalım? Süremiz daralıyor. Ne yapsak acaba? Ay. Ee, mister Beast. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ee, neye girsek acaba? Arkadaşlar ben bir oyun bulup geleyim. Arkadaşlar şu yemek simülatörüyle şu daireden son çıkmak şunda. Arasında kalmışım ikisinin, oylamaya sundum. Herkes yüzde elli elli. Yeni oylama son sonucama sunacağım. Bak Türkçem bozuldu. Yeni oylama o bak oylama sunup geliyorum. Abi herkes yeme simülatörü diyor. Tamam. Oynayalım. Gidiyorum.
Bu seferlik on altı dakika yapacağım videoyu. Çünkü zaman kaybettik. Giriyor. Eating Simulator. Allah bismillah. Oha, ben neden bu kadar hızlıyım? Ben neden sudayım? Aa, bir saniye. Ben bu oyuna en son girdiğimde Robux'um yoktu. Ben şu an büyük olabilirim he. Ama şunu küçük kaldırtalım. Ben bir küçük olayım. Kanka hiç para vermeseydin daha az sevinirdim lan. Daha çok sevinirdim. Allah bismillah. Dünyadan yok olduk. Yemek yemiyorum abi. Heh tamam. Şu an küçüğüm he. Büyük olabilirim ama dünyadan yok olurum. Para kasılıyor. Abi yerimde duramıyorum. Dur bir saniye. Ben nerede kaldım? Bunları alabiliyor muyum? Oha. Abartı. Bu ne? Al, alınır ki oğlum bu. Donk. Oğlum biraz zor kasılıyor. Arkadaşlar yeni yerlere gidince çok kasılıyor biliyorum. Şunu alayım gideceğim. Hadi abi ya hadi. Alıyor mu? Oha sekizmiş. Dükkanda Robux'ta ne var? Ee, çok para. Oha. seksen Robux olaydı onu alırdım. Aha on dakika ne bu? iki x mi? Hız artışını ne yapayım ben? Hızım zaten hayvan. Al şunu, ben gidiyorum. En iyi neresi var koçum? Göster bana. Şurası ne istiyor? O ne? Ben de yüz o ne? Biraz abartı. Oh, burada iyi kasılıyor. En iyi nerede kasılıyor? Aqua'da olabilir he. Tank. Tank. Dur, doksan iki geliyor. Şikere gidelim. Şiker. Tank. Lan bir gidemedim. Hızdan gidilmiyor. Donk. Wow, yok lan, şeker daha iyi. Ben bunu şekerden mi aldım? Ciddi misin koçum?
Harbiden şekerden almışım. Lollipop var şurada. Üç ilahi de var mı bende? Ya abartmışım evet. Oynamayalı çok oldu ama. Bir yürek iyi büyük olayım mı lan? Sat. Oha! O. Bu boy ne? Ronaldo. Ay mı? Aha açılmış. Yok lan açılmamış. Ben açıldı sandım. Şeker nerede? Arkadaşlar on yedide bırakacağım videoyu. Gaza geldim. Ben küçük olacağım. Abi sonsuz yemek falan diyor, yok. Onları belki bir ara. Verilmez buna. Yemek yemek. Ne bu? Yok lan sekiz Robux. Verilmez. İstatistikler falan diyor. Ee, evcil hayvanlara bakalım. Şunları falan sil ya. Bir yandan tıklayıp bir yandan silmek çok zor. Şaka şaka kolay. Biraz yavaş siliyorum ama boş ver. Sil bakayım. Bir satalım. Oo! Rütbe mi Yohan? Kaç rütbe? Hocam ikini alırım. Ee, bu mor gelişmişi hayvanlar alıyor herhalde. Bu ne oğlum? Alayım mı lan? Aldım lan. Abicim. Dur, sınırsız depolama, depolamana kadar. Land. Şimdi D N A'mızı yardırıyoruz. Ne gördüysen al aga. Ne gördüysen. Ay yok lan bu abartı. Şu. Şu. Ne alalım? Tak şunu. Oha! At yalanı. Paraya bak. Oyun kasıyor, ne oluyor? Bak beni büyük yapmayın. Yok. <laughs> Tamam. Yemek. Sandviç olmaz, o çok ucuz. Bu. Tamam. Tek atmışım ben. Abi. Çok paramız var. Bir tık fazla paramız var. Yok, burası değildir.
Milyarlara geçtik bile. Gaza geldim, videoyu yirmi dakika yapacağım. on altı. Bu ne? Yanlışlıkla hayvan oldum. Bunu da alabiliyormuşuz. Gaza gelmişim. Abi. <laughs> dokuz nokta üç trilyon. Oha. Abartı. Dur. Şunu. Yok. Bunu tamam. Aldık abi. Abicim bir durun. Şunu alayım mı? Aha, daha iyisini alırım. Yok, sosisliğe gidemiyoruz. Oha ama. Bir tane de D N A alayım. Videoyu kapatalım sonra. Alamıyorum ki. Şuna kadar yok. Bu. Al. Bir tane de yemek alayım. Şunu alayım. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. İkisi de aynı şey. Lütfen abone olun. Önceki kanalım kötüydü zaten. Bu da kötü olmaz. Allah'a emanet. Bay bay.